Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 26 Ekim Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. GfK'ya göre en fazla paraya Liechtenstein, İsviçre ve Lüksemburg'da yaşayanlar sahip. Almanya bu hesaplamalarda sadece 9. sırada yer aldı. Pazar Araştırma Enstitüsü GfK tarafından yapılan araştırmaya göre Almanya'da yaşayan her bir insan 26.271 euro harcayabilecek durumda. Açıklamaya göre zorunlu ödemeler de dahil olmak üzere vergi ve sosyal güvenlik katkıları çıkarıldıktan sonra kişi başına düşen bu gelirle Almanya Avrupa'daki satın alma gücü karşılaştırmasında 8. sıradan 9. sıraya geriledi. Liechtenstein'lar kişi başına 68.843 euro ile en yüksek satın alma gücüne sahip olurken onu 49.500 euro ile İsviçreliler ve 40.900 euro ile Lüksemburglular izliyor. Diğer sıralarda İzlanda, Danimarka, İrlanda, Avusturya ve Norveç yer aldı. GfK'ya göre Avrupa genelinde kişi başına düşen satın alma gücü ortalama 17.688 euro. En düşük alım gücü 2478 euro ile Belarus, Kosova ve Ukrayna'da. GfK'ya göre kişi başına satın alma gücü bir önceki yıla göre nominal olarak 5,8 oranında arttı. Ancak GfK uzmanı Tim Weber bunun hala yüksek olan enflasyonu tamamen telafi edemeyeceğini söyledi. Hann. Münden'de bulunan Tafel adlı yardım kuruluşu giderek daha fazla insana hizmet veriyor. Kurumun yardımlarına bağımlı hale gelen insan sayısı 320'den 540'a yükseldi. Münden Tafel gıda maddesi dağıtımına giderek daha fazla insan geliyor. Gerek Ukrayna'dan gelen mültecilerin sayısı, gerekse bir yıl önce Tafel'a ihtiyaç duyacağını hayal bile edemeyenler de dahil olmak üzere bölgeden gelenlerin sayısı önemli ölçüde arttı.
Han'daki Diakoni'den Barbara Jankowski bunun nedeninin genel fiyat artışları ve enflasyon olduğunu söylüyor. HNA gazetesinin haberine göre Münden Tafel'den yardım kartı alabilmek için gerekli olan yardıma muhtaç olduğunu kanıtlayanların sayısı 320'den 540'a çıktı. Jankowski'ye göre geçen yılın Ekim ayından bu yana emeklilere verilen yardım kartı sayısı 63'ten 91'e, Ukrayna'dan gelen mültecilere verilen kart sayısı 129'dan 230'a ve sosyal yardım alan diğer kişilere verilen kart sayısı 127'den 223'e yükseldi. Ancak kartlarda birden fazla insanın ismi olduğu için bu yardımlardan yararlananların sayısının daha yüksek olduğu açıklandı. Dağıtımdaki gönüllü yardımcılardan biri olan Gabriele Berger, temel olarak kayıtlı kişiler için sıcak bir yemek pişirilebileceğinin garanti edilmesi gerekiyor diyor. Yaklaşık 60 kadın ve erkek Tafel'a gönüllü olarak destek veriyor. Gıda dağıtımına yardım ediyor ya da bölgedeki 12 büyük gıda şirketinden ve diğer bazı dükkan ve fırınlardan bağışlanan ürünleri topluyor. Münden Tafel'in henüz diğer gıda yardım kuruluşlarının giderek daha az gıda yardımı alması gibi bir sorun yaşamadığını söyleyen Jankowski, ancak muhtaçların sayısı artmaya devam ediyor diyor. Bu nedenle insanlara haftada sadece bir kez yiyecek dağıtılabiliyor. Yaklaşık bir yıl öncesine kadar haftada iki kez yiyecek dağıtılabiliyordu. Münden Tafel bağışlanan yiyecekleri 50 sent karşılığında perşembe ve pazartesi günleri Geschwister Scholl Haus'ta ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Dağıtılan gıda miktarı hanede yaşayan kişi sayısına göre değişiyor. Hükümetin büyüme fırsatları yasasıyla emeklilere de rahatlatmayı planladığı açıklandı. Çifte vergilendirme kararıyla bunun ne alakası var? Medyaya yansıyan bilgilere göre koalisyon hükümeti emeklilik sigorta primlerinin vergiden düşürülmesine imkan tanıyacak. Bu şekilde de emeklilik maaşının çifte vergilendirilmesi önlenmiş olacak. Almanya'da şu anda 20 milyon emeklinin yaklaşık 1/4'ünün çifte vergilendirme ile karşı karşıya kaldığı, geri kalan emeklilerin yeni düzenlemelerden önce emekli olmuş ya da hiç vergi ödemek zorunda kalmayacak kadar düşük gelire sahip oldukları açıklandı.
Emekli maaşının ilk kez 2023 yılında alan herkes bunun %83'ü üzerinden vergi ödemek zorunda. %17'si vergiden muaf kalıyor. Emekli maaşının vergilendirilebilir kısmının yıldan yıla artarak 2040'ta %100'ünün vergilendirilmesi planlanıyordu. Yapılan açıklamaya göre büyüme fırsatları yasası vergi yükümlülüğündeki artışı yavaşlatacak. Yeni emekli maaşlarının vergiye tabi payı daha önce olduğu gibi %1'lik artışlar yerine 2023'ten itibaren yalnız yarım puan artacak. 2023'te emekli olan herkes için bu kazançlarının %83'ünün değil %82,5'unun vergiye tabi olacağı anlamına geliyor. Ancak ilk emekli maaşını 2024 yılında alacak herkes %83'ü üzerinden vergi ödemek zorunda kalacak. Yasanın çıkması durumunda emekli maaşının tamamının vergilendirilmesi 2040'ta değil 2058'de gerçekleşecek. Ancak çifte vergilendirme riski hala mevcut. Çarşamba öğleden sonra Kassel, Frankfurter Straße'de bir arabayla tramvayın çarpışması sonucu bir insan ağır yaralandı. Yaralanan 68 yaşındaki adam ambulansla hastaneye kaldırıldı. Adamın hayati bir tehlikesi olmadığı açıklandı. Hurdaya dönen otomobilin çekici ile kaldırılması sonrası tramvay yoluna devam etti. Kurtarma çalışmaları nedeniyle Frankfurter Straße'nin geçici olarak ulaşıma kapatılması trafikte aksamalara neden oldu. Hamas saldırısından bu yana tüm üye devletler terör örgütünün barbar saldırılarını şiddetle kınamasına rağmen Avrupa Birliği henüz ortak bir görüş belirleyemedi. Almanya gibi bazıları İsraillilerin meşru müdafaa hakkını onaylıyor. İspanya gibi diğerleri ise İsrail ordusunun Gazze şeridindeki eylemlerini eleştiriyor ve uluslararası hukuka uyulması çağrısında bulunuyor. Acı çeken Filistin halkına yardım edilmesi gerektiği konusunda fikir birliği var ama nasıl yapılacağı konusunda fikir birliği yok. İrlanda ve Belçika'nın yanı sıra Hollanda ve Slovenya gibi bazı Avrupa Birliği ülkeleri Gazze'deki insanlara bakılabilmesi ve daha fazla masum insanın hayatını kaybetmemesi için derhal ateşkes çağrısında bulunuyor. Avusturya, Çek Cumhuriyeti ve Almanya daha temkinli olsa da zirveden yardımın ulaştırılabilmesi için geçici ateşkes çağrısı çıkabileceği söyleniyor.
Biden'ın İsrail'i uyarmasına rağmen Almanya ateşkes yerine İsraillilerin meşru müdafaa hakkını onaylayarak İsrail'in yanında yer aldı. Biden, bizim 11 Eylül'den sonra yaptığımız hataları yapmayın çağrısı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, İsrail ziyareti sonrası müttefikine üstü kapalı şekilde uyarılarda bulundu. Sık sık savaşın büyümemesi ve sivillere zarar verilmemesi gerektiğinin altını çizdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde 11 Eylül 2001'de gerçekleşen ve Dünya Ticaret Merkezi ile Pentagon'un hedef alındığı saldırılara atıfta bulunan Biden, adalet ararken ve adaleti sağlarken hatalar da yaptık, dedi. Paris'te yapılacak gösteriye izin verilmeyecek. Paris Emniyet Müdürü 28 Ekim'de düzenlenmesi ve çok sayıda kişinin katılması beklenen Filistin'e destek gösterisine müsaade etmeyeceklerini duyurdu. Gerekçe, organizatörlerinin tutum ve açıklamalarının Hamas yanlısı olduklarını düşündürdüğü. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.